Rabbin için sabret. Evet, doğru duydun. Rabbin için sabretmelisin. Hayatın mükemmel değil biliyorum. O kadar isteklerin, hayallerin var ki bir an önce gerçekleşsin istiyorsun. Bazen çok dua edersin ama gerçekleşmez. Ve o an neden diye asla sorma. Çünkü unutma, sen o ellerini Allah'a açtıysan o hiçbir zaman senin duanı karşılıksız bırakmaz. Eğer vermediyse unutma, seni çok sevdiğinden vermemiştir. Belki de senin için hayırlı değildi o. Unutma, yıllar sonra fark edeceksin Allah'ın vermediğinde ne kadar hayır olduğunu. Çünkü bizim hayır bildiklerimizde şer, Allah'ın şer bildiklerinde hayır vardır. Allah, Allah o kadar güzeldir ki duanı vermez, sabret der ve daha iyisini verir. Biliyorum, çok hayallerin var. Çok şey istiyorsun bu hayattan. Ama bunun için sabretmelisin. Bunun için her gün namaz kılmalısın. Her gün Kur'an okuyup dua etmelisin. Çünkü Allah sabredenleri sever. Hayal etsene, sana kalbini veren Allah'ın en sevimli kullarındansın. Bu duygu o kadar güzel bir duygudur ki Allah varsa gerçek olmayan hiçbir şey yoktur. Çünkü Allah'ımız bir şey isterse ona ol der ve olur. Hayal kurmak çok güzel bir duygu ve her bir insanoğlu yapmalıdır elbet. Ama bunun gerçek olması için çok dua etmelidir. Geleceğimizi hiç kimse bilemez. Çünkü geleceğimizi sadece ve sadece Allah bilir.